Evet başkan, hoş bulduk. Sağ olasınız.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Sağ olasınız.
Aynen Sayın Bakanım. Burayı düzeltmemiz lazım.
Çok zor ya. O bir gün o... Şöyle.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba.
Turan Yılmaz Hürriyet Gazetesi'nden.
Merhaba. Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Eyvallah Zafer Bey. Hoş bulduk. Sağ olasın. Şeref verdik.
Artıyor ama her yerde savunuyor diye.
Öyle mi? Ne yapıyorsun? Evet evet. Aynen aynen.
Sayın Bakanım, öncelikle Anadolu Sohbetlerine hoş geldiniz. Ee, Ben bir soru e, sorarak e, başlamak isterim. Özellikle bu köprü ücretleri, havaalanı ücretleri, işte yol ücretleri, bunlar pahalı. Vatandaş bunları cebinden ödüyor, burada zarar ediyor vesaire gibi tartışmalar var. Bu hizmetlerle ilgili gelinen son durum nedir efendim?
Öncelikle e, ben hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Davetiniz için e, teşekkür ediyorum. E, şunu e, ortaya koymak lazım. E, kamu özel işbirliğinde yap işlet devret olarak da isimlendirdiğimiz, öncelikle e, biz bir işi yapacağız. Hani onu nasıl yapmamız gerektiğine, bir, bir mala, bir işe, bir hizmete ihtiyacımız var. Nasıl yapmamız gerektiğine karar vermemiz lazım. Bunun birçok yöntemi var. Bir tanesi de bu kamu e, özel işbirliği e, yöntemidir. E, Bunu uyguladığımız e, Türkiye'de işler var. Ulaştırma Bakanlığı'nın yatırımlarının sadece yüzde yirmisinin e, kamu özel işbirliği olduğunun da burada altını çizmek istiyorum. Geri kalan yüzde sekseni tamamen milli bütçeden e, yapılmış olan işlerdir. Şimdi biz burada bir kere e, doğru fiyatlandırmayla, doğru hesapla e, bir e, hesap yapıp bir proje ortaya koyup e, ondan sonra da bunun e, hizmete açılması ile ilgili bir süreç başlatıyoruz. Bir kere yapım sürecinde e, devletin kasasından gerçekten hiçbir para çıkmadan e, yapım sürecini üç yıl, beş yıl yönetiyoruz, yürütüyoruz ve sonrasında da trafiği açtıktan sonra e, burada e, belli bir ücret karşılığında vatandaşlarımızın geçmesini e, sağlıyoruz. Esasında bunların e, tamamını bedava yapmış olsak ülkemiz için en karlı olan odur. Zamandan, e, akaryakıttan çok daha fazla e, tasarruf e, sağlamış oluruz. Peki yani buradaki ücretleri geçmeyen e, niye ödüyor? Esasında yani buradaki ücretleri, yani kamuda yat-, yapılmış olan bütün yatırımların ücretlerini esasında hepimiz ödüyoruz. Hani ne hizmet yapmışsak, işte bugün Ankara'dayız. E, mesela Ankara'nın e, karayollarının yaptığı bir çevre otoyolu var. Onu hepimiz beraber ödedik. Şimdi işte ne var? Kazan yolunu yapıyoruz. Onun ücretini hepimiz beraber ötü-, ödüyoruz. Yine Yenikent Temelli yolunu yapıyoruz. Onun ücretini hep beraber ödüyoruz. Yani mesela orayla ilgili hiçbirimiz ya oradaki yolun yapılması ben geçmedim, işte ben Adanalıyım, ben işte Trabzonluyum, ben İstanbulluyum, ben Çubuk yolundan hiç geçmedim, oranın ücretini ben niye ödüyorum diye hiçbirimiz Söylenmiyoruz, serzenişte bulunmuyoruz. Halbuki onu beraber ödüyoruz. Diğer taraftan da yap işlet devretlerde esasında geçen kullanan insanlar belli bir miktarını zaten ödüyorlar. Arta kalan, arta kalanını da yine biz beraberce ödemiş oluyoruz. Yani böyle değerlendirmek lazım. Biz bunları yap işlet devret olarak yapmamış olsaydık esasında ülkemizde birçok kamu yatırımını, biraz önce saydığımız yatırımları, işte Ardahan'daki çevre yolunu, ne bileyim e, e, Kars, e, Ilgar Dağı tünellerine devam ediyoruz. Orasını, gidin An-, e, Adana'daki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü, ya biz bunları o zaman yapamamış olurduk, ötelemiş olurduk. Yani e, her birimizin e, köyündeki yapmış olduğumuz beton yol olsun, ne bileyim oradaki asfalt olsun, belki içme suyu hattı olsun, bunları yapamamış olurduk. Bunları öte-, ötelemiş olurduk. Ya böyle değerlendirmek gerekir ama hesaba girecek olursak hesabı çok kolay. Ben onu hemen böyle sizleri çok rakamlara boğmak istemem ama hesabı, devletin karı zararı nedir? Bunu çok rahatlıkla ortaya koyabiliriz. Mesela yakın zamanda gündem olan İstanbul-İzmir otoyolunun hesabını çok kabaca yapabiliriz. Toplamda işte köprü bir nokta dört milyar lira, devamındaki otoyol dört nokta altı milyar dolar, düzelteyim dolar olarak, toplamda altı milyar dolarlık bir yatırım yapıyoruz. Bunun finansman gideri var, bakım işletme giderleri var. Hepsini üst üste koyuyorsunuz. De bunu firma on dokuz yıl işletecek ve sonunda da hiçbir bakımı e, olmaksızın, bakıma ihtiyacı olmaksızın bütün bakımlarını yapmış olarak size vermiş olacak ve e, siz de bunu kullanmaya devam edeceksiniz. E, Buradaki devletin e, karı e, yaklaşık üç milyar dolardır. Bu hesabı isteyen herkese biz yapabiliriz. Çok rakamlara boğmamak için ben bunu söylemiş oluyorum. Tabi burada elde edilen zamandan, yakıttan vatandaşımızın elde ettiği tasarruflarda bu işin gerçekten cabası. Yine karbon emisyon salımının salımında çok ciddi katkıları, yaklaşık yirmi bir milyon ton civarında bir yıllık oradan tasarruf etmiş olacağız. Böyle değerlendirmek lazım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Hasan abi. Şey, Hacı abi.